Herhalde en büyük mazhariyetlerden birisi kelamın inceliklerine vakıf olabilmek. Bu Allahu Teala'nın insanlara özel bir ikramı. Rahman suresinde Allahu Teala şöyle bildiriyor başında. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı ve ona beyanı öğretti. Kur'an bir kelamdır. Evet, insan yaratılmıştır. İnsana verilen en büyük bir nimet de beyan nimeti. Ve bu beyan yönüyle mesela mantıkta insan el insanu hayvanun natık diye tarif ediliyor. Yani insan konuşan bir canlıdır. Ancak bu konuşma duyduklarını, hissettiklerini, düşündüklerini güzel bir şekilde ifade edebilmek. Ve bu anlamda baktığımızda mesela zengin insan tabirini düşünecek olursak, zengin insan denildiğinde ilk anda hatıra parası, serveti çok olan kimse geliyor. Ama zenginlik sadece servette değildir. Kelamda zengin olan, manaları ifade etmekte zengin olan, iç dünyasında zengin olan, gönlü zengin olan gibi zenginliğin çok değişik böyle mertebeleri var. Ve mesela peygamberlerin büyüklüğü, şair işte Necip Fazıl gibi, Mehmet Akif gibi kimselerin büyüklüğü servet yönüyle zengin olmalarında değil. Onların zenginliği kelam yönüyle zengin olmak. Ve Hazreti Adem'e isimlerin öğretilmesi, yani bir yönüyle eşyanın isimleri ve o eşyaya bir isim takmak ve bunları ifade edebilmek, bunlar arasındaki bağlantıları ortaya koyabilmek. Bütün bunlar beyanla alakalı durumlar. Bu açıdan baktığımızda kelimelerin dünyası zengin bir dünya. Caner Bey kardeşimiz de şiire bir derece dikkat çekmişti. Şiir, üstadın ifadesiyle şirin bir ifade vasıtası. Peygamber Efendimiz'e soruluyor şiirle alakalı. Şiir diyor bir kelamdır. Güzeli güzeldir, çirkini çirkindir. Evet, şiiri kötüye kullananlar da var. Ama şiir çok güzel, şirin bir ifade vasıtası. Ve şiiri diğerlerinden farklı kılan bir söz mimarisi.
İşte bir mimar, Mimar Sinan gibi bir mimar, nasıl ki taşları yontarak harika bir eser ortaya koyuyor veya bir ressam tuval üzerinde sanatını icra ediyor. Söz hakimiyeti olan bir kimse, o da iç dünyasındaki deruni manaları şiir veya şiirimsi güzel ifadelerle ifade eder ve bu şekilde tarihe not düşmüş olur. Bugün mütalasını yaptığımız muhakemat, Bediüzzaman'ın eseri, muhallet bir eser ve bunu beraberce anlamaya çalışıyoruz. Çok güzel manalar, çok veciz, özlü ifadelerle ifade edilmiş ve bunlar üzerinde düşünmek bizi yeni ufuklara doğru taşımakta. Ben bunu ifade ettikten sonra kelimelerin değişik anlamda, aynı kelimenin değişik anlamlarda kullanılabilmesi. Bugünkü bahiste bununla alakalı yerler var. Onu ifade etmeye çalışacağım. Aslında biraz önce bunun bir örneğini vermiş olduk. Zengin dediğimizde ilk hatıra gelen mana servet yönüyle zengin ama kelam yönüyle zengin, iç dünyası itibariyle zengin gibi başka zenginlikleri de içine alıyor. Ve Kur'an-ı Kerim belagatın zirvesinde, orada kelimeler gayet özenle seçilmiş ve işte bir kısmı hakikat, bir kısmı mecaz. Onun hakikat veya mecaz olduğunu bulunduğu bağlamı değerlendirmek suretiyle bizler anlamış olacağız. Ama bununla beraber yine de hakikat mıdır yoksa mecaz mıdır? Her iki türlü değerlendirenler de olmuş. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Yahudilerden bir topluluğun maymuna çevrildiğini anlatıyor. Kûnû gıradeten hâsiyin. Onlara diyor dedik ki hor ve hakir maymunlar olun. Buradaki maymun olun acaba gerçekten maymuna mı çevrildiler yoksa maymun gibi silik bir şahsiyet öyle bir hale mi geldiler? Tefsirlere baktığımızda mesela İbn Abbas bunu hakikat olarak değerlendiriyor. Diyor ki kıllı kuyruklu maymunlar haline geldiler. Ama tabi'in müfessirlerinden Mücahit bu diyor mecazdır. Onların manen maymun gibi silik bir şahsiyet haline geldiği bu şekilde ifade edilmiştir.
Bunun dışında mesela risalelerde geçen şiir şu an kime ait bilemiyorum. Üstadın eski eserlerinden birinde geçiyor. Divan-ı Harbi Örfi'de. Küllün nâsi mecnun, herkes mecnundur. Velakin ala kaderil heva ihtelefel cunun. Ancak peşinde koşulan şeye göre cunun farklı farklıdır. Delilik farklı farklıdır. Yani normalde mesela biz mecnun kelimesini aklını kaybetmiş, deli dediğimiz kimse için kullanmaktayız. Ama görüyoruz ki bu tabir Peygamber Efendimiz için de kullanılmış. Haşa, ona mecnun demişler. Öte yandan başka büyük zatlara, peygamberlere yine mecnun denildiği olmuş. Böyle olunca bu kelime evet bir hakiki anlamda var ama başka yerlerde mecnun çok güzel bir şey de olabilir. Çok güzel bir anlamda da kullanılabilir. İşte Bediüzzaman'ı da malum hani bir tımarhaneye bir göndermişler ve orada ona bir mecnun damgası basmak istemişler. Ama onu muayene eden doktor onun sözlerini dinledikten sonra demiş ki eğer Bediüzzaman'da cünun varsa dünyada akıllı insan yoktur. Şimdi burada kelime oyunu gibi biraz olacak. Mesela birisi bir başkasına mecnun dese, deli dese aslında o aklını kaybetmiş, o anlamda kastediyor. Fakat diğer kimse bunu çok güzel bir fırsata da çevirebilir. Der ki evet ben mecnunum, davamın mecnunuyum, hakikatin mecnunuyum. İşte delilik farklı farklı, kim neyin peşinde koşuyorsa ona göre bir deliliği var. Evet, bir kısmı diyelim ki aşık olmuştur. Ondan dolayı mecnundur. Leyla'sının mecnunudur. Ama bir kısmı da davasının mecnunudur. Hatta bu noktada denilir ki bir insan hak davada o derece kendini kaptırmalı ki dıştan bakanlar ona mecnun desinler. Burada mecnun konuma göre normalde kötü bir kelime aslında ama konuma göre, kullanıma göre çok sevimli bir anlamda kazanabiliyor. İşte manaların becaişi, acaba hangi anlamda bu kullanıldı? Bunlara dikkat etmek lazım. Ben yine Kur'an-ı Kerim'den bir örnek vereyim. Yani konu biraz soyut olduğu için örneklerle daha iyi anlaşılacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle geçiyor. Men kâne fî hâzihi a'mâ fehuve fil âhireti a'mâ. Kim bu dünyada kör ise ahirette de kördür.
Malum Kur'an-ı Kerim'de mecaz var mı yok mu tartışılmış ve bazıları mücessime ve kısmen de günümüz Vahhabileri bunlar Kur'an'da mecazın olmadığını daha çok nazara almışlar ve ona göre değerlendirmeye çalışmışlar. İşte onlardan bir tanesi kürsüde vaaz yapıyor ve Kur'an'da la mecaze fil Kur'an diye anlatıyor. Dinleyenlerden bir tanesi, peki hocam demiş şu ayete ne diyeceğiz? Hocanın kendisi de amaymış. Onu da ifade edeyim. İşin püf noktası zaten orası. Peki hocam diyor siz amasınız. Şu ayete ne diyeceksiniz? Men kâne fî hâzî a'mâ fehuve fil âhirete a'mâ. Kim bu dünyada körse ahirette de kördür. Buradaki körlüğü mecazdır demezsek sen diyor yandın. Dünyada kör olduğun gibi ahirette de kör olacaksın. Ve o zaman o zaten aklı başına geliyor ve tamam diyor, kabul ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de mecaz var. Mecaz bir güzelliktir ve bazı manaları mecaz ile ifade etmek kelama apayrı bir güzellik katar.
Evet hocam. Toparlayabilir miyiz? Şadi hocam.
Toparlamaya çalışayım. Süreyi aşarsam diğerinden sayabilirsiniz.
Tamam.
Ben bir de Türkçe'de de mesela aynı kelime farklı anlamlarda kullanılabilmiş. Bunlara lafz-ı müşterek deniyor. Lafz-ı müşterek, üstadın verdiği örnekle mesela ayn kelimesi. Ayn göz demek. Ama pınar için de kullanılıyor. Güneş için de kullanılıyor. Peki bunlardaki özellik nedir? İşte insanın gözünden şualar çıkıyor. Pınardan su çıkıyor ve güneşten de ışık geliyor. Her birinde ortak yön var. Ve biz aynı kelimesini, yüz kelimesini kullandığımızda Arapçadaki kullanımda bu duruma göre değerlendirilmesi lazım. Acaba burada alemin gözü olan güneş mi kastedildi? Kendisinden sular neban eden pınar mı kastedildi? Yoksa insanın gözü mü? Ona bakmamız gerekiyor. Kemal Paşazade, Hilmi Kemal bir şiirinde diyor ki, kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akibet yer yer seni. Anın için ona yer demişler, önce besler sonra kendi yer seni. Burada yer kelimesi, işte yeryüzü denilmesinde olduğu gibi üzerine bastığımız yer. Bu anlam açık ama yer yer zaman zaman anlamında duruma göre bakın mana değişiyor. Bir de yemek. Peki yere neden yer demişler? Nasıl ki biz bir şeyleri yiyoruz orada yer kelimesini kullanıyorsak dünyada neticede bizi yiyecek. Önce besler sonra kendi yer seni. Böyle diyerek çok muazzam bir sanat yapıyor.
Mesela şiirlerimizden birinde yine şöyle denilmiş. Gel gül dedi bülbül güle, gül gülmedi gitti. Bülbül güle, gül bülbüle, yar olmadı gitti. Yani burada gel, gül gibi bunlar gülmek, aynı kökten gelen kelimeler. Duruma göre bunlara ayrı ayrı manalar verilebilmekte. Ben bir de şunu son olarak örnek verip bitireyim. Mesela elleriyle görmek. Şimdi eliyle görülür mü? Konuma göre siz bunu öyle anlatırsınız ki, mesela Mevlana işte bir karanlık odaya bir fil konulmuş. İçeriye de bazı insanlar alıyorlar ve diyorlar ki burada gördüğünüzü tarif edin. Ama gözleri orada kullanılmıyor. Karanlıktalar. Her birisi eliyle filin bir yerinden tutuyor. İşte hortumundan tutan hortuma benziyor diyor. Kulağından tutan yelpazeye benziyor diyor. Ayaklarından tutan bunu bir sütuna benzetiyor. Burada onlar elleriyle görüyorlar. Yani burada görmek kelimesi elle görmek. Bakın yeni bir kavram gibi bunu kullandık. Ve bu bağlamına göre düzgün bir manayı da ifade eder. Elleriyle yokladılar, elleriyle anlamaya çalıştılar dediğimizde bu düz bir anlatımdır. Ama elleriyle gördüler dediğimizde orada ele bir görmek nispet ediliyor. Bu da edebi bir sanat oluyor. Ana hatlarıyla bunları ifade edebilirim. Malum el maksudu minel kelam ifadetül mana. Kelamdan maksat manayı ifade etmek. Bediüzzaman bu açıdan baktığımızda bir söz sultanı ve muhakemat bunun en güzel delillerinden birisi. Bediüzzaman muhakematı tefsir mukaddimesi olarak yazmış ve Kur'an'ın da en büyük bir özelliği onun icazı, mucizeliği. Bu da belagatla anlaşılacak. Ancak şöyle bir durum var. Unsurul belagat, yani her ne kadar şu an Türkçe kelimelerle yazılmış da olsa, Türkçe'de kullandığımız kelimelerle anlaşılması gerçekten zor. Üstad ona şöyle kendisi de dikkat çekiyor. İşte bir mananın anlaşılmaması ya lafızların perişaniyetinden veya mananın derinliğinden. Elbette unsurul belagattaki manaların anlaşılmaması, hemen ilk anda anlaşılmaması mananın derinliğinden gelmekte ve bu işe aşina olanlar gerçekten oradaki mana derinliğini görebiliyorlar.
Bediüzzaman mesela Risale-i Nur'da daha anlaşılır bir dil kullanmış. Geniş kitleleri orada hedeflemiş ve bu şekilde temsillerle, örneklerle konuyu çok netleştirmiş. Ama özellikle şu an üzerinde durduğumuz muhakematın Unsurul Belagat bölümü büyük ölçüde soyut diyebileceğimiz, gerçi örnekler de yine veriliyor da ama belki anlamakta şundan zorluk çekiyoruz. Belagatın henüz Türkçeleştirildiği kanaatinde değilim. Hikmet hocamızın belagatla alakalı bir kitabı var bildiğim kadarıyla. Halil hocamız eskiden beri zaten belagatla meşgul. Ben de elimden geldiğince belagatla meşgul olmaya çalıştım. Ama buna rağmen yine de hemen bir anda oradaki manaları günümüz şartlarında en güzel nasıl ifade edebiliriz? Biraz zorlanma olabiliyor. Peki ne yapmak lazım? Belagatı nesillerimize anlatabilecek belli bir birikime sahip olanlar, genelde belagat kitapları Arapça olduğu cihetle elbette o kaynaklardan istifade edecekler. Ama bir de günümüzün ifadesiyle bunları ifade etmek, Türkçeden de örnekler vermek ve bu şekilde anlaşılır bir hale getirmek gerekiyor. Bunu yapabilecek kişilerin olduğu kanaatindeyim. Bu programlarda zaten bunun bir göstergesi gibi. Cenab-ı Hak o derin manalara muhatap olmayı hepimize nasip eylesin. Bu temennilerle ben bana ayrılan süreyi tamamlamış olayım.